Vallahi ben reisin kesinlikle kazanacağından eminim. Yani kayıtsız şartsız biz reis diyoruz.
Yazık oldu Kılıçdaroğlu'na. Çok yazık oldu. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah ikinci turda başarır.
Neyse hayırlısı olur. Başka bir şey diyemiyorum.
Hayırlısı diyelim ya. Böyle bir sonuç bekliyorduk zaten. İkinci turda ona göre hareket eder herkes. Gerekeni yapar umarım.
Hayırlısı ya, ne diyeyim.
Ablacığım oyları çaldılar bence ama neyse. Kemal kazansın. yirmi yıldır zaten anamızı ağlattılar. Kemal alsın diye.
Tayyip Erdoğan'ın bu kadar oy alacağını zannetmiyorum. Gene bir oyun vardır diyorum. Var mı? Beni şika, beni gitsin mahkemeye de versin. Siz bile biliyorsunuz gençler arkasında ya, ben gençlerin arasında oturdum. Birisi bile bana demedi Kılıçdaroğlu'na vermiş. Hepsi çıktı. İşte benim oylarım, işte size göstereyim. Bak benim sandığımı göstereyim. Bak ben cebimde cebimde tutmuşum. Bak. Heh. Bak Kılıçdaroğlu iki yüz otuz yedi, R T E elli altı. Benim sandığımda bu. Bak benim hanımın sandığı Kemal Kılıçdaroğlu iki yüz yirmi iki, R T E elli dört. Ne demek bu? Ne demek bu ya? Bir, bir oyun var ya. Zannetmiyorum yani. Hiç zannetmiyorum. İşlerimiz rast gitmiyor. Bir noterden kağıt bile alamıyorum ya. Bak bir aydan beri bitmiş bir şey bana bir gün veriyor. Ha, isterseniz kabul edin, isterseniz kabul etmeyin. Başka bir arzunuz var mı? Yani hiç hoş değil. Bunların yaptığı hiç hoş değil yani. Hak, hukuk, adalet yok. Ben size söylüyorum. Hak, hukuk, adalet yok.
Herkese başarılar dileriz. İyi bir sonuç geldi inşallah.
Vallahi düşüncelerimiz şöyle, inşallah ki Recep Tayyip Erdoğan kazanır yani. Reisimiz, Cumhurbaşkanımız yani. Ondan başkasının da kazanmasını istemeyiz yani. İkinci tura kaldı. İnşallah götürecek Allah'ın izniyle. Buna inancımız sonsuzdur. Reis, reis, reis. Başka bir şey yok yani. Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. Aslanlar gibi götürecek Allah'ın izniyle.
Yorulmuşum bu siyasetten. Zaten istemeyerek gittim sandığa. Yani artık siyasetçilere güvenmiyorum. Anladınız mı? Ama hangisi hayırlısıysa o olsun bence. Yani illa şu olsun demeyelim. Hangisi hayırlısıysa memleket için o olsun.
Ee, talihsizlik. Başka bir şey demiyorum. Ekonomimiz bozuk, talihsizlik.
Millet berbat.
Fikrim yok. Bu millet kuzu gibidir. Ee, bu millet iyilikten anlamaz. Fazla yorumum yok.
Şu anlık bir şey söyleyemem.
Ya bir düşüncen var mı? Bir hani öngörün falan var mı?
Yani Tayyip alır diye düşünüyorum ama bilmiyorum.
Seçim olacak. Recep Tayyip Erdoğan diyoruz tekrardan.